Merhaba arkadaşlar, tekrardan Gezi Tutkunları kanalına hoş geldiniz. Bugün Amsterdam'dayız. Beraber bir günlüğüne Amsterdam'ı gezeceğiz. Amsterdam'da gidilmesi gereken yerleri nokta nokta gösteriyor olacağız sizlere. Şu anda Dam Meydanı'ndayız. Burası aslında çok popüler olduğu için burada açılış yapmak istedik. Dam Meydanı on üçüncü yüzyılda Amstel Nehri'ne kurulan barajdan ismini almış aslında. Çevresinde Kraliyet Sarayı, yeni kilise ve anıt gibi birçok alan mevcut. Hem yerel halk hem de turistler tarafından oldukça popüler bir meydan burası. Buradan başladık. Rotamıza devam ediyor olacağız. Takipte kalın, kanala abone olmayı unutmayın.
Arkamda Kraliyet binasını görüyorsunuz. Aslında Amsterdam deyince burası e, simge, sembol binalardan birisi. E, on yedinci yüzyılda yapılmış ve on yedinci yüzyılda aslında ilk olarak devlet daireleriyle alakalı yapılan bir süreçken daha sonra bu monarşinin yani kraliyet ailesi tarafına geçmiş. Kraliyet ailesi resmi balolarını, işte törenlerini aslında bu binada yapmış. Şu an aktif olarak da aslında hala devlet dairesi olarak kullanılıyor. Şu an kapalı, içeriye giremiyoruz ama daha önceki görmüş olduğum fotoğraflar ve videolardan içerisinin ambiyansının oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Hollanda'ya geldiğinizde zaten bu meydana kesin geleceksiniz. Geldiğinizde de eğer açıksa binaya girmenizi önerebiliriz.
Arkamda Manneken Pis'i görüyorsunuz. Burası aslında Amsterdam'ın meşhur patatesçilerinden biri. Geçen sefer geldiğimizde burayı denemiştik. Patatesleri gerçekten lezzetli. Porsiyonlar inanılmaz doyurucu. Soslar da gerçekten e, lezzetli. E, bugün biz e, tekrar buradan almayacağız. Çünkü Amsterdam'da popüler olan farklı bir e, patatesçiyi deneyeceğiz. Ama siz geldiğinizde daha önce denemediyseniz buradan mutlaka patates yiyin.
Evet, şu anda Damrak'tayız. Damrak aslında dans eden evleriyle meşhur. E, kazıkların üstüne, yani daha doğrusu kanal üzerine kazıklar çakılıp onun üzerine evler yapıldığı için zamanla bu evler e, yamulmuş. E, görebilirsiniz zaten. E, yani evler böyle aşağı yukarı aşağı yukarı durduğu için dans eden evler olarak da geçiyor. E, görselleri güzel. Yalnız şu yandakiler de onunla beraber aslında bir görsel oluşturuyordu. Ama sanırım dış cephesini yaptıkları için kapatmışlar. E, buraya geldiğinizde burada hani bir bu süreci izleyebilir hem de burada güzel bir fotoğraf çekinebilirsiniz. Şu anda Amsterdam'ın bir diğer popüler e, patatesçisi olan Fabel'deyiz. E, biz iki patates, e, birine cheddar birine parmesan e, döktürdük. Birer tane de sos aldık. Toplamda on üç doksan gibi bir ücret ödedik.
Gibi.
Biraz pahalı açıkçası.
Şöyle artı parmesan ve cheddarlar artı bir yetmiş beş.
Yani üç doksan beş aslında sossuz.
yüz patates evet.
Evet öyle ama şöyle bir durum var. Mesela Manneken Pis daha uygundu ve daha büyüktü sanki.
Evet.
Burası e, daha küçük ama daha pahalı. Ama burası da çok meşhur. O yüzden burayı da denemek istedik. Siz de geldiğinizde iki tarafı da deneyip kıyaslayabilirsiniz. Zaten geldiğinde sipariş tadarken de fikirlerimizi söyleriz size. Orası daha güzel, burası daha güzel gibi. Evet, patatesimizi aldık. Ee, şöyle deneyelim bir.
Şöyle.
Ya nedense bana Manneken Pis daha güzelmiş gibi geldi. <laughs> Ama bu da güzel bir patates. O yüzden buradan da yiyebilirsiniz. Şöyle.
Arkamda Amsterdam deyince aslında yine en fazla turist çeken yerlerden biri olan Anna Frank'ın evindeyiz. Anna Frank'ın evi aslında sadece bir müze değil. İnsanlık tarihine ayna tutulmuş aslında bir e, noktalardan birisi. Şunun için söylüyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda aslında Nazilerden kaçıp bu evde iki yıla yakın bir süre saklanıyorlar ailecek ve e, bunun da bir aslında günlüğü çıkıyor. Günlüğü çıktıktan sonra bu ev çok daha popülerleşiyor. E, müze tarafına girildiğinde işte dar merdiven gibi bir sürü yani o gizli bölmelerin göründüğü e, alanlar mevcut. Amsterdam'a geldiğinizde hani içeriye giremeseniz bile aslında manzarası da güzel ama tabii içeriye girdiğiniz noktada ise İkinci Dünya Savaşı'nda e, Nazilerden aslında neler yaşandığını gösteren yine insanlardan e, birileri bu evde yaşamış. Bu yüzden aslında Amsterdam'da önemli noktalardan birisi. Amsterdam'a geldiğinizde buraya gelmenizi önerebiliriz. Ayrıca burası merkezi bir noktada, uzak değil. Yani Central Station'dan e, tramvaya biniyorsunuz ve tramvaydan yaklaşık bir sekiz on dakika yürüdüğünüzde aslında tam olarak bu eve çıkabiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Bilet kapıda satılmıyor. Eğer buraya girmek istiyorsanız bileti online olarak almak zorundasınız. Ve tamamen saatli çalışıyor. Yani örnek veriyorum, şu tarihlerde ve saat onda aldıysanız tam o saatte ve o tarihte giriyorsunuz. Geçtiği zaman da aslında bilet de size almıyorlar. Bu da aslında size bir bilgilendirme olsun.
Evet arkadaşlar, şu anda Amsterdam'ın bir diğer turistik noktası olan Bloemenmarkt'tayız. Burası aslında bir çiçek pazarı. Burada birçok bitkinin e, hem tohum hem soğan halini bulabiliyorsunuz. Özellikle lale konusunda oldukça popüler bir nokta. Onun dışında hediyelik eşya anlamında da çok e, yaygın ürünler var diyebilirim. İşte magnet gibi ya da işte çanta, şapka, tişört gibi vesaire. Hemen diğer tarafında zaten Hollanda'nın meşhur peynircisi Henry Willy'in bir tadım ve satın alım dükkanı da var. Burası böyle bir yer. Ee, yine kafeler, oturup bir şeyler yiyebileceğiniz, içebileceğiniz yerler mevcut. Oldukça keyifli bir alan. Zaten Amsterdam'a geldiğinizde burası da uğramanız gereken noktalardan biri olmalı.
Ve popüler gerçekten. Oo. Kalabalık. Biz daha önce geldiğimizde buraya sabah saatlerinde gelmiştik. Daha sakindi. Siz de geldiğinizde sabah saatlerini tercih ederseniz daha verim alabilirsiniz gezmek açısından. Evet, hediyelik eşyacıları görüyoruz şu anda. Bu arada magnet uygun arkadaşlar. Yani Avrupa'nın birçok yerinde tanesi beş euro, altı euro. Hatta biz dün e, bir yerde yedi euro gördük. Neredeydi hatırlamıyorum şu an ama burada tanesi iki, üç tane alırsanız beş euro gibi böyle kampanyalar da yapmışlar. E, magnet Amsterdam'da bayağı uygun diyebilirim o açıdan.
Şimdi Amsterdam'ın arkadaşlar dar sokaklarındayız. Sırt çantamızı taşımamak için bir tane valiz aldık. Gerçekten Amsterdam'da valizle gezmek zulüm. Halbuki ilk defa Amsterdam'a gelmiyoruz. Daha önce üç gece kaldık. dört gün, dört gün zamanımız geçti burada.
Evet, valizle gezmemiştik burada, burada kaldığımız için. Çünkü şundan dolayı yani sokakların yüzde doksan dokuzu Arnavut kaldırım. Gerçi bunlar Arnavut kaldırımı olarak geçmiyor galiba ama yani düz bir zemin değil. O yüzden kullanmak gerçekten kolay değil. Şimdi Red Light'a doğru gidiyoruz. Ee, sokaklar zaten buram buram kokuyor. Şu an alakası olmayan dar bir sokaktayız ve burası da kokuyor. Şunu söyleyebilirsiniz: Amsterdam'a gittim, tabii ki kokacak. Yapacak bir şey yok. Biz de zaten kaderimize razıyız. Geldik, kokusunu çekiyoruz. Yani şöyle, bu aylarda gelirseniz şöyle sırt çantanızla bile gelmeyin. Sırt, hayır, sırt çantanızla tabii ya gelin de sırt çantanızı Amsterdam sokaklarında gezmeyin.
Gelmeyin derken gezmeyin.
Gerekiyorsa sadece bir tane bel çantası yeter. Şimdi şöyle size bir tavsiyede bulunacağım arkadaşlar. Ee, Amsterdam videolarını izlediğinizde belki bazı insanlar size işte Febo diye bir yer var. Febo diye bir yere gidip oradan ucuza yemek yiyebilirsiniz diyebilir. Şöyle ki bildiğiniz bir otomat türü bir şey var. İşte içerisinde hamburgerdir, sosis gibi şeyler var. Para yatıyorsunuz. Kutu açılıyor ve parayı alıyor, şey, yemeği alıyorsunuz. Tadı asla güzel değil. Yani ucuza kaçacağım diye buradan bence yemek yemeyin. Bunun önerisinde bulunayım. Şimdi Dilara Febo tarafını da çeksin. Bakın şöyle belki iç tarafını da gösterebilirse. Ben dediğim gibi hep şey söylüyorlar. Geldiğinizde buradan yiyin, buradan yiyin. Bakın şöyle gösterebilirsen orayı. Örnek veriyorum. Hatta bakın daha da pahalılaşmış. dört euro, üç euro falan. Gitme gitme gel. Yani tadı güzel olan bir yer değil. Onu size söyleyeyim. Benden size bir öneri.
Şimdi Red Light District bölgesindeyiz. Arkamda kilise görüyor olabilirsiniz. Aslında bu kilise Oude Kerk Kilisesi ve sekiz yüz yıllık bir kilise. Ee, hemen kilisenin şuradaki ara sokağında ise Red Light'ta aslında herkesin bildiği işte camın içerisinde kırmızı ışık varsa kadınlar, mavi ışık varsa da trans bireylerin bulunduğu aslında seks işçileri var. Buradaki kilisenin işte durumu ise şu: günah ile kutsalın iç içe geçmişliğini sembolize ediyor. Onu söyleyebilirim size. Ee, Amsterdam'ın zaten insanların en çok gelme sebeplerinden birisi aslında buradaki Red Light District bölgesi. Farklı noktalarda da çek-, e, çekim yapacağız ama dediğim gibi yani buraya çekmek istememin sebebi bunun ara sokaklarında dahi aslında, e, cam mekandaki işte kadın veya trans bireyleri görebiliyorsunuz. Bu sebeple aslında önemli olan yerlerden birisi. Amsterdam deyince söylediğim gibi çoğu insanın zaten aklına herhalde ilk üç noktadan birisi buradaki, e, seks iş-, işçileri geliyor olabilir. Bunların durumu da şöyle, aslında buradaki seks işçileri bildiğiniz, e, Hollanda hükümetinin aslında onayıyla bu işi yapıyor ve buradaki insanların her birinin aslında bir bakanlığa onayı var. Bakanlığa kayıt oluyorlar ve bakanlığa kayıt olduktan sonra hani bildiğiniz emeklilik noktasında, e, fonlarını bile yatırıyorlar. Emeklilik fonlarını bile yatırıp, e, bu meslekten aslında emekli olabiliyorlar. Hani tabii ki bakış açısı değişebilir ama buradaki insanlar gerçekten bunu, e, meslek olarak yapıyorlar. Onu söyleyebilirim size. Hani o yüzden, e, Avrupa'da buna bakış açısı bizim ülkemizden biraz daha farklı olabilir. Onu söyleyebilirim. E, şurada hemen yine bir köprü göreceksiniz. Zaten o köprüden devam ettikten sonra işte Moulin Rouge denen, e, cam mekanda sağlı sollu kanalların olduğu yer ise tam olarak aslında şuradaki köprünün olduğu yer. E, Amsterdam'a geldiğinizde, e, Red Light'a muhakkak gelirsiniz. Dediğim gibi sekiz yüz yıllık bir tarihi olan bir kilise. Buraya da uğrayabilirsiniz.
Evet. Daha önce üç günde Amsterdam'ı gezmiş biri olarak bir gün sence Amsterdam için yeterli mi Hüseyin?
Yemin ederim gelmezdim. Ya yok şöyle. E, en azından daha önceden üç gün işte burada üç tam gün durduğumuz için çok şey değilim yani oraya kaçırdım buraya kaçırdım durumunda değilim. E, ama biraz önce yani videonun belli noktasında göreceksiniz. Hani buraya geliş noktamız çanta ve bunun üzerine çantayla yük olmak yerine valiz almayı düşündüğümüz için aslında, e, bu şekilde durumla karşılaştık. Ama sırt çantası olsa bence yine aynı olurdu. E, hava güzel. Çok sıcak mı? Evet sıcak. Hazirandayız. Ama şapkayla gelmek gerçekten yaz aylarında Avrupa'da hayat kurtarır. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hani örnek veriyorum, bir de başımıza güneş geçseydi şu an hiç hiç duramazdık. Şu an işte, eee, iki üç saatimiz var. Hemen karşında yol var ve, e, yolun başladığı noktada aslında Red Light'ın, Red, Red Light District'in başlangıcı. Oturduk. Şöyle bakın şurada Trinity Cafe Bar diye bir yer var ve cappuccino'muzu alıp cappuccino içiyoruz şu an. Hayat güzel arkadaşlar. Önümüzden insanlar geçiyor. Zaten on kişi geçse sekizi bisiklette herhalde.
Aslında günü zaten böyle keyfi olarak geçiriyor olsaydık çok keyif alırdık. Ama biz sizler için <laughs> yani size video çıksın diye e, hani daha önce gittiğimiz yerlere bile gitmeye çalıştık. Gidemediğimiz yerler oldu. Bu arada diğer videoyu da izleyin, diğer Amsterdam videosunda. Burada olmayanlar orada olacaktır zaten. E, video için biraz hani orada da çekelim, burada da bilgi verelim durumu biraz aslında bizi yordu. Ha, video çekmiyor olsaydık keyfi olarak takılırdık. Anın tadını çıkarırdık. Zaten daha önce gezdik, görülecek yerleri gördük. Ee, o yüzden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yani ne varsa şu YouTube'da buton olarak onu yapmayı unutmayın lütfen. <laughs> Sizleri çok seviyoruz. Ee, başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Ya işin özü şu arkadaşlar. Amsterdam'a tek gün için gelmeyin. Tek günlük bir şehir asla değil. Hani biraz önce anlatmış olduğum olumsuzluklarla alakalı olan bir durum değil. Gerçekten büyük ve gidilmesi gereken aslında birçok nokta var. Ee, başında da söylediğim gibi biz daha önceden gezdiğimiz için aslında bugün bu kadar rahatız. iki saat olmasına rağmen şu an oturduk ve keyif yapıyoruz. Ee, gelecekseniz minimum üç veya dört gün ayırın. Bir de yani biz, ee, ne zaman gelmiştik? Biz Eylül'de gelmiştik. Eylül'de de hava güzeldi. Yani şu an Eylül mü derseniz, Eylül'de akşamları biraz serin oluyordu. Şu an daha iyi ama evet kısa kollarıyla geziyorduk.
Ama yine kısa koluyla falan geziyorduk yani.
Yani yaz aylarında gelin arkadaşlar. Eylül olur.
Yaz ayları belki bir tık daha kalabalık.
Evet yani Eylül, Eylül mantıklı. Şu an ekstra tabii bir de kalabalık var ve hani şu an saat daha beş, beş buçuk. Ee, bir de bugün cuma.
Yani akşam ben burayı on birde on ikide düşünemiyorum. Çünkü biz önceki geldiğimizde dediğim gibi o saatte de buraya geldiğimizde Eylül'ün ortası olmasına rağmen çok kalabalıktı. Şu an ekstra bir de yaz olduğu için çok fazla da turist alan bir yer olduğu için çok daha kalabalık bir yer olacaktır.
Evet. Öyle.
O zaman bize afiyet olsun.
Aynen öyle.
Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Evet, yine tekrar söylüyorum. Bizi desteklemek adına kanala, kanalı <laughs> konuşamadım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu bizim için çok çok önemli. Motive olalım ki daha çok video çekelim. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Hoşça kalın.